Evet arkadaşlar, bugün Kırşehir'deyiz. Orada çok güzel bir cami varmış. Orayı gezeceğiz size. Şu iki, şu iki katı gezeceğiz. Bir bu, bir de bu. O zaman başlayalım. İşte burada çekiniyoruz. İmam burada işte şey yapıyor. Burası çocuklar için. Burada işte imam bir şeyler okuyor. Buraya da çıkıyoruz işte şöyle. Ha, ha, ha. Evet, çıktık. Artık burayı ben yönetiyorum. Hadi. Evet. Şimdi biraz inceleyelim ağaçları. Herhalde şu çam ağacı, şu ne ağacı bilmiyorum. Hadi o zaman üst kata gelelim. Evet, burada işte eskiden şeyler var. Yeni mi eski mi onu da bilmiyorum açıkçası. İşte buradan merdiven, ay buradan merdivenden çıkıyoruz. Ve aşağı kat böyle işte. Burada işte şey okunuyor, oturma yeri var. Ay, <laughs> böyle bir şey var. Burada alt kat. Ay, şey, burada da işte dolaplar var. Artık bu kadar arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bay bay.